Zor zamanlardan geçiyorsan dinle. Bir film seyretmiştim. Filmde bir üniversite öğrencisi biraz da yaşadığı maddi zorluklar sebebiyle son sınıfta iş aramaya başlamıştı. Çok önem verdiği iş için mülakata giderken yolda bir kaza geçiriyor ve mülakata zor yetişiyor. Fakat mülakatta aklını toparlayamadığı için çok düzgün cevaplar veremiyor ve ne yazık ki işe alınmıyor. Böyle bir üzüntüyle eve doğru giderken evde de ev sahibinin onu evden attığını görüyor. Yağmur yağıyor ve tüm eşyaları dışarıya bırakılmış. Yine bu üzüntüyle arkadaşını arıyor, kız arkadaşını konuşmak ve görüşmek istiyor. Ancak kız arkadaşı ondan ayrıldığını ona söylüyor. Üst üste gelen bu kadar ağır olumsuz durumlardan sonra genç ne yazık ki intihar etmeye karar veriyor ve intihar ediyor. Ölüm anında karşısına ölüm meleği çıkıyor. Film bu ya, ona diyor ki bana karşı çok saygısızlık ettin. Bu sebeple hatanı anlaman ve düzeltebilmen için sana bir şans verilecek. Farklı bir hayatta gözlerini açacaksın ve bu hayatta hayatın kıymetini, değerini öğrenmen gerekiyor. Yaptığın hatayı ve yanlışı fark etmen gerekiyor. Bu arada ceza olarak da sen intihar etmek istemesen de sürekli ölerek ölümün acısını tatman gerekiyor. Aynen bu filmde de olduğu gibi aslında hayat bizler için çok büyük bir armağan ve bizler o armağanın verilmesi için seçilmiş kişileriz. Ama bu hayatın kıymetini bilmemiz isteniyor ve onu en güzel şekilde değerlendirmemiz isteniyor. Oysa hayatta karşılaştığımız sıkıntılar ve zorlayıcı yaşantılar hayatın bir nimet ya da armağan olduğunu bize unutturacak cinsten. Şöyle bir şey düşünelim. Bugün bizim doğum günümüz. Tüm arkadaşlarımız ve sevdiklerimiz bir araya gelecekler ve hep birlikte doğum günümüzü kutlayacağız. Ancak bu sırada sadece istediğimiz bir hediye gelmedi diye veya o gün yağmur yağdı diye ya da istediğimiz tabaklarla pastanın sunumu yapılmadı diye o gün doğduğumuza pişman oluyoruz. Ne büyük haksızlık değil mi? İşte hayatın değerini bilmemek ve onu hakkıyla değerlendirmemek de böyle büyük bir haksızlıktır. Sonuçta bu hayatta herkese bir tane hayat hakkı sunuluyor. Başlangıçta eşit şartlarda başlamasak da sonunda eşit şartlarda bitiriyoruz. Üstelik bu hayatta dikkat ederseniz her zorluğun onu takip eden bir kolaylığı var veya her zor şeyin arkasından onun bir ödülü var. Önemli olan buna inanmak Hayat bilmecesini doğru bir şekilde çözmek. Bu da geçer yahu mantığıyla ilerlemek, zorlukları atlatarak güzelliklere kavuşacağı inancını korumak. Tıpkı bir sınava çalışan öğrenci gibi ne kadar yorulsa da, uykusuz kalsa da o sınavı geçtiği zaman hem rahatlayacağını, hem mutlu olacağını, hem de hedefine ulaşacağını bilen bir öğrenci gibi. Öyleyse sakin ol ve dersine çalış. Sınavı başardıktan sonra huzuru da, mutluluğu da, rahatlığı da yakalayacağına inan ve biraz sabırlı ol. Bu hayat ve içindeki zorluklar kendimizi fark etmemiz ve geliştirmemiz için verildi. Bilmeceyi doğru çöz ve doğru ilerle. Sonunda kazanan sen olacaksın. Önce kendini değiştir, sonra dünyayı. Videoyu beğendiysen destek olmayı unutma, yorum yazmayı unutma. Hoşça kal.